İlimizin köklü eğitim kurumlarından Isparta Anadolu Lisesi adından bir kez daha başarıyla söz ettirdi. Isparta Anadolu Lisesi Avrupa Birliği desteğiyle bir Erasmus projesine imza attı. Çevreyi Koru, Geleceğini Koru isimli Erasmus projesi kapsamında Yunanistan, Letonya ve Almanya'dan gelen öğrencilerle öğretmenler Isparta'daki çevre çalışmalarını yerinde inceleme fırsatı buldu.
Ama gençler, yaparsanız daha iyi olur. Bıçaklar biraz keskin olur.
Güneykent beldesinde fidan diken öğrenciler, Orman Bölge Müdürlüğü'nde de orman yangınlarıyla mücadele çalışmaları hakkında bilgi aldılar. Projenin koordinatörlüğünü yapan Isparta Anadolu Lisesi İngilizce öğretmeni Süleyman Turgut, ana temanın çevre olmasına rağmen öğrencilerin ülkelerinin kültürlerini ve yabancı dillerini birbirlerine yansıttığını söyledi.
En iyi şekilde nasıl gelecek nesillere bu bize bırakılan mirası daha iyi bir şekilde nasıl aktarabiliriz? Bunların üzerine çalışıyoruz. Şu anda Yunanistan'dan gelen altı tane öğrenci, iki tane öğretmen var. Letonya'dan gelen beş tane öğrenci, iki tane öğretmen var. Letonyalı misafirlerimiz hatta bizim öğrencilerimizle beraber kalıyor. Onların aileleriyle beraber kültürümüzü aynı şekilde öğrensinler diye böyle bir karşılıklı anlaşmayla bu şekilde bir sonuca vardık. İki tane de Almanya'dan dernek temsilcimiz var. Ana temamız çevre olmasına rağmen burada kültür alışverişi, dil öğrenimi, işte hayat tarzları, bu tip şeyler yine öğrenciler kendileri gözlemleyerek bizim hakkımızda fikir ediniyorlar. Biz de karşılıklı şu anda Türkiye'de, bir sonraki hareketliliğimiz Letonya'da olacak. Ondan sonraki Yunanistan'da. Biz de gittiğimiz zaman bizim öğrencilerimizle beraber onların kültürlerini, hayat tarzlarını öğreniyoruz. Bu şekilde karşılıklı bir hoşgörü ve değişim anlayışı kazanmış oluyoruz.
Projenin Letonya koordinatörü Vita Zakse, bizim için farklı bir deneyim oldu dedi.
Uh, in any project before, and the Erasmus project is the first step uh, to say for children what um, they give.
İlk defa Türkiye'ye geldim. Öğrencilerimiz de ilk defa Erasmus projesine katılıyorlar. Bizim için inanılmaz bir deneyim oldu.
Erasmus project gives opportunity then to travel, to see other cultures, other uh, countries, and it's a great way to co- cooperate and to get new friends and also to build some.
Türk kültürü ve Türkiye hakkında bilgi sahibi oluyoruz. Bundan dolayı çok inanılmaz bir deneyimimiz oldu. Erasmus projesinin Almanya koordinatörü Doktor Susam Dündar Işıksa, amaçlarının öğrencilerin çevreye olan duyarlılığını artırmak olduğuna dikkat çekti.
Bu proje çerçevesinde Avrupa Birliği genelinde çevreyle ilgili duyarlılığı artırmak, öğrencilerin Çevre konusunda daha çok çevre yararına katkı sağlamalarını sağlamak amaçlı dört ülkeyle birlikte yürütmüş olduğumuz bir proje. Bu projenin en güzel tarafı öğrenciler başka kültürlerden, başka dillerden, başka ülkelerden öğrenciler yan yana geliyorlar ve bir hafta birlikte bir çalışmada bulunuyorlar. Bu çalışma içerisinde birbirlerini yakın, yakından tanıyorlar. Zaten Avrupa Birliği'nin bu projeleri desteklemesinin en büyük sebebi de onların e, Avrupa Birliği içerisinde gençlerin mobil olmaları, Avrupa Birliği'ne sahip çıkmaları ve Avrupa Birliği geleneğine, filozofi, filozofisine katkı sağlamak ve sürdürülebilirliğini sağlamaları. Ondan dolayı e, ben kendim Türk kökenli olmama rağmen e, çok mutluyum Berlin, e, Isparta'da olmaktan. Çok güzel bir şehir, çok keyif aldık.
Projenin Yunanistan koordinatörü Anna Samara da proje öğrenciler için çok büyük bir fırsat dedi. Proje kapsamında Letonya'dan gelen yabancı öğrencileri Isparta Anadolu Lisesi'ndeki öğrenciler evlerinde konuk ediyor. Onlara Türk kültürünü ve geleneklerini anlatıyorlar.
Kendi evim köyümde ve beraber köyümüzde yaşıyoruz ve onunla birlikte tarım ve hayvancılıkla uğraştığımız için o da bana yardımcı oluyor. Ve kendi kültürümüzü, kendi işimizi çok rahat bir şekilde ona öğretebiliyoruz ve o da bunu denediği, deneyimlediği için çok mutlu bu yüzden. Isparta'nın geleneklerini, bizim yemeklerimizi, güzel kültürümüzü onlara bu şekilde aktarabiliyoruz.
Normal hayatımıza devam ediyoruz ama normal hayata devam ederken e, aynı zamanda yemeklerimizi, kültürümüzü tanıtıyoruz. Yani beraber vakit geçiriyoruz ailecek. E, yani genel olarak eğleniyoruz onunla. Kültürümüzde hani cami falan ona mesela anlattığımda çok tuhaf gelmişti. Onun dışında yani genel olarak eğleniyoruz. Hoşuna gidiyor bizim kültürümüz. Değişik geliyor ama beğeniyor.
Letonya ve Yunanistan'dan gelen öğrenciler de projeyle Türk kültürünü yakından tanıma fırsatı bulduklarını belirterek kendilerine gösterilen yakın ilgiden dolayı teşekkür ettiler.
With my friends I go to the village center and spend time in the
Köye gidiyoruz arkadaşımla beraber. Orada onların yaptıkları işlere yardım ediyorum.
malls and um, a lot of stores and stuff like that.
Ee, bizim Litvanya kültürümüzden çok farklı bir kültür var burada Isparta'da.
And
Turkey culture is really
E, alışveriş merkezine gidiyoruz genellikle arkadaşımla beraber. E, Türk kültürü gerçekten Litvanya'daki kültürden çok daha farklı.
We have a great time here spending and meet some new people here from Turkey and Latvia.
Ee, arkadaşlarla beraber belli konularda e, görüş alışverişi yapıyoruz.
Uh, we have a problem in Greece that uh, of fires every year, and uh, we find solutions here, and they are very inspiring for us, uh, the people.
Ülke olarak Yunanistan'da orman yangınları çok fazla. Aynı şekilde e, burada yangınlara nasıl, e, yangınlarla ilgili problemlere çözüm bulmaya çalışıyoruz. Aynı zamanda onlarla beraber vakit geçiriyoruz.
Uh, we uh, advertise our culture to the people and. Uh,